Sunar.
Çiftçinin kanalı Çiftçi T V ekranlarından günaydın, iyi sabahlar diliyorum değerli izleyenler. Hafta içi her sabah sizlerleyiz ve bu sabah da fuardayız efendim bildiğiniz gibi. Dün Bursa Tarım Fuarı'nın ilk günüydü. Bugün de ikinci gününe merhaba dedik. Bursa'dan yayınlarımızı yapıyoruz ve fuardan görüntüleri ekranlarınıza taşımaya da devam ediyoruz bir taraftan. Stand gezilerimiz gün boyunca devam edecek ve bugünün ilk durağı da ECOBOR oluyor. Hemen konuklarıma dönmek istiyorum. Berna Hanım ve Muhammed Bey ile birlikteyiz. Öncelikle iyi fuarlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Tabii güzel bir fuarda buluştuk. Bir taraftan sizler zaten ev sahipliği de yapıyorsunuz. Bursa firmasısınız. Şöyle hem sizleri tanıyalım istiyorum hem de Ecobor'dan biraz bahsedelim. İzleyicilerimiz aşina ama belki bilmeyenler vardır diye sizi sizden dinlemek istiyorum. Berna Hanım, isterseniz başlayalım.
Tabii ki. Ben ECOBOR firmasından ziraat mühendisi Berna Tura. ECOBOR ailesi olarak sürekli üretmeye, geliştirmeye devam etmekteyiz. Zaten ECOBOR ürünümüzün on üç yıllık bir Ar-Ge süreci bulunmakta ve son beş yılda sıcak satışa sunduğumuz bir üründür. Yerli ve milli olarak, organik olarak üretim yapmaktayız ve bu şekilde çiftçilerimize satışa sunmaktayız. En büyük amaçlarımızdan birisi de kaliteli ürünleri az maliyetle çiftçilerimizle buluşturup e, kaliteli, verimli e, mahsuller elde etmelerini sağlamaktır. Bursa Tarım Fuarı'nda da bu yılda yine yerimizi aldık. E, fuardaki standımızda bulunan, e, Bursa'da bulunan bütün çiftçilerimizi de her zaman bekleriz.
Harika. Şimdi tabii biraz daha açacağız. Hem ekonomik dediniz hem zaten bor nedir ne değildir anlatalım istiyorum. Onu sizlerle de konuşacağız ama fuarın ilk gününü geçirdik. Bugün ikinci gününe merhaba dedik. Nasıl geçti dün sizler için?
E, dün güzel bir yoğunluk vardı. E, yetişmeye çalışıyoruz e, çiftçilerimize.
Harika.
E, gayet güzel geçti. Bugün de aynı yoğunluğu, hatta daha fazlasını bekliyoruz. Umarız o şekilde olacaktır.
Umarım öyle olur. Muhammed Bey, hemen size de mikrofonu verelim istiyorum. Hem sizleri tanıyalım hem de Ecobor'dan biraz daha bahsedeceğiz ama fuarı bir değerlendirmede sizden alayım.
Öncelikle e, herkese merhabalar. Ben Ecobor'dan Ziraat Mühendisi Muhammed Emin Kızılkaya. E, bu sene de Bursa'da ev sahibi olarak fuarda yerimizi aldık. E, oldukça yoğun geçiyor fuarımız. Dün zaten oldukça yoğun bir dönem geçirdik. Zaten bu fuardan üreticilerimizin, çiftçilerimizin de haberi vardı. Onlar da bizi bekliyorlardı. ECOBOR bu sene yeni ürünlerini geliştirdi. Her sene olduğu gibi yeni e, ürünlerini çıkarmaya devam ediyor.
Bu sene de bu ürünleri çiftçilerle buluşturduk, tanıştırdık ve, ve hala da geliştirmeye, tanıştırmaya da devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, öncelikle zaten biz ECOBOR olarak gelişime, e, yeniliğe önem veriyoruz. Şimdi bir ürün çıkardık ve daha yeni ürünlerimiz de aynı şekilde standta yerini alıyor. Öncelikle ben e, bu ürünlerden de size kısaca zaten bahsedeceğim.
Tabii ki.
Yani fuar olumlu ve güzel geçiyor zaten.
Fuar çok güzel geçiyor. Şimdi e, ürünlerden de merak içindeyim ve ama birazdan soracağım onu. Öncelikle hem ekonomik hem bor dedik. Bor e, Türkiye'de fazlaca bulunuyor zaten. Onu biliyoruz. Peki borun e, gübrede kullanılması ne gibi etkilere neden oluyor? Ve tabii ki bunun da avantajları çiftçiye ne oluyor diye de sormak istiyorum.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim ben size, bor bitkinin e, hücre yapısına katılan, yani peptin yapısına katılan önemli bir element. Bitkide tozlaşmayı ve döllenmeyi önemli oranda arttırıp meyve tutumunu arttıran bir element. Yani borun sadece bir element olarak düşünmüyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda bitkide gelişim düzenleyici olarak da görev almakta. Yani bitkinin iyi bir e, sezon geçirmesini, kışa dayanıklı geçirmesini sağlamakta. Ya biz ECOBOR'u sadece bir bor olarak düşünmüyoruz. Çünkü bunu bütün üreticilerimiz biz ECOBOR dediğimiz zaman sadece bor olarak anlıyorlar. Bor değil, içerisinde yirmi dört makro ve mikro besin elementi barındıran oldukça geniş bir ürün. Yani bu ürünün e, sadece bor olarak değerlendirmekten kasıt, yani içerisindeki yüksek elementler sayesinde hem ağacı koruma hem de besleme özelliğine sahip bir ürün. Yani hem içerisindeki maddelerin taklit edilmesi zaten mümkün değil. Oldukça geniş bir ürün, evet. Yani bu konuda ECOBOR her geçen sene de üstüne koyarak yenilenmeye devam ediyor. Gelişimi laboratuvarlarda, Osman Gazi Üniversitesi'nde kendini yenileyerek üreticilerimize her sene buluşuyor, yani kendine katarak.
Evet. Evet, üniversite desteğinin de payı büyük elbette.
Evet.
Onu Berna Hanım'la da konuşacağız. Hemen yeni ürünler dediğiniz standımızda neler var, hızlıca onu aktaralım.
Bu sene standımızda yeni ürünler olarak, yani Ar G E'sini yaklaşık üç senedir devam ettirdiğimiz bir bakırımız var. Sadece bir bakır olarak düşünmüyoruz. İçeriği hem kükürtle güçlendirilmiş hem de besin elementleri ilave edilmiş. Ee, sadece göz taşı veyahut da bir bakır gibi yüzeysel koruma değil de ağaç bünyesine giriş yaparak da ağacı hem içeriden hem dışarıdan dezenfekte etme özelliğine sahip bir bakır.
Hı hı.
Ee, iç yanıklığı antraknozda yüzde doksan beşe yakın bir başarı sağlamış durumda şu anda. Onun dışında yapılan iki uygulamada da büyük oranda başarılar sağladık. Monilia'ya karşı da, e, antraknoza karşı da, iç yanıklığa karşı da ve birçok fungal hastalığa karşı. Özellikle geliştirilirken zeytindeki halkalı lekenin e, zararına, fungusuna karşı geliştirilen bir ürün olduğu için hem iç koruma hem dış koruma konusunda yani tam etkili bir ürün diyebiliriz.
Çok güzel. Özellikle halkalı leke hastalığından bahsettiğimiz çok iyi oldu. Çünkü o da üreticinin canını yakmıştı aslında.
Evet, yani bölgesel olarak değişiklik gösterse de zararı büyük.
Evet.
Oldukça bir yaprak kaybına neden olarak ağacın fotosentez gelişimini etkiliyor.
Zarar büyük. Evet. Evet, evet.
Böylece bu meyve kalitesini de etkiliyor, sürgün kalitesini de etkiliyor. Ee, ECOBOR araştırmalarını yaparken bu e, laboratuvarda bunların üzerine çalışmalarını yürüttü ve bu ürünü geliştirdi. Yani bizim amacımız sadece yüzeysel değdiği bir yerde değil, hem sezon boyunca kullanım kolaylığı sağlayacak. Yani çiftçinin üretimi boyunca hayatında olacak bir bakır. Hani göz taşı gibi kullanım zamanları sınırlı değil, hem de koruma özelliği etkili bir bakır.
Hı hı.
Yani bu konuda En iyi bakırı kullandığımızı, zaten ECOBOR olarak bütün malzemelerin kalitesine en önemli şekilde dikkat ediyoruz. Ee, en güzel bakırı kullandık, güzel bir ürün geliştirdik. Üreticilerimizi bu fuarda tanıştırdık ve daha etkili sonuçları yakın zamanlarda da zaten çiftçilerimizin ağzından duyacağız.
Şahane. Hemen Berna Hanım'la da konuşalım. Tabii üniversiteyle işbirliği de söz konusu. Aslında ECOBOR yola böyle de başladı diyebiliriz, değil mi?
Evet, yani zaten dediğim gibi Ecobor'un on üç yıllık bir Ar-Ge süreci bulunduğundan dolayı profesörler tarafından, hocalar tarafından geliştirilmiş bir ürün. Onun dışındaki diğer ürünlerimiz de yine Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde Ar-Ge'leri yürütülerek, denemeleri de üniversitenin kendi arazisinde yapılarak devam etmekte. Bunun için ürünlerimizin kalitesine çok güveniyoruz ve tüm ürünlerimizin her zaman arkasındayız.
Yani birçok hocamızın emeğinin olduğu ve ciddi derecede Ar-Ge için yılların ayrıldığı ürünlerden bahsediyoruz.
Tabii.
Yani bu da e, izleyicilerimize ilginç geliyor olabilir bir taraftan. Yılların çalışmasıyla birlikte üstelik yerli ve milli bir ürün ortaya çıkıyor. Peki şunu sormak istiyorum. Sahada yankısı nasıl? Çiftçilerden nasıl dönütler alıyorsunuz?
Çiftçilerden aldığımız dönüşler çok güzel öncelikle. Yani e, ECOBOR ürünlerimiz aslında bir gübre olarak piyasaya sunulmasına rağmen birçok hastalıkla zararlıyı da engellediğine dair dönüşler almak bizleri de çok mutlu ediyor. Tabii ki kaliteli ürünler almaları, lezzetli, kokulu ürünler elde etmeleri de yine bizi çok mutlu eden şeylerden biri. Ayrıca da ürünlerimizin organik olması, herhangi bir zehir içermemesi de tabii ki e, çiftçilerimizin, hani onu sattıkları kişilerin daha sağlıklı beslen, beslendiklerini bilmek bizi daha da mutlu ediyor.
Evet, aslında e, besin zincirine baktığımızda toprakla başlıyor her şey. İnsanın sağlığına kadar etki ediyor bir taraftan da.
Tabii.
Yani biz de sürekli konuşuyoruz ya, son zamanlarda neden hastalıklar arttı? Aslında kaynağı yine toprak baktığımızda. Peki organik gübre kullanımıyla birlikte insan sağlığına etki eden bu halkadan bahsedersek şayet en önemli dikkat edilmesi gereken şey nedir? Ve organik gübrenin kullanımıyla zaman içerisinde biz bunu yenebilir miyiz? Yani hastalıklara ne kadar etki eder?
Tabii ki yani organik gübre kullanmak tabii ki insan fizyolojisiyle de uyumlu olduğu için hastalıkların büyük oranda önüne geçecektir. Çünkü zehir dediğimiz kısmı kullandığımızda yani vücudumuza bir zehir olmuş oluyoruz sonuçta ve bu tabii ki de zararlı etkiye uzun süreçte e, etkisi olacaktır. Tabii kısa vadede çiftçilerimizin daha kolayına geliyor olabilir. Hani yüksek oranda zehirler kullanmak o anki durumu çözüyor olabilir. Ama uzun vadede düşünecek olursak organik olarak üretim yapıp organik olarak yetiştiricilik yapmak tabii ki sağlık açısından da ekolojik denge açısından da çok daha önemli.
Çok daha önemli. Muhammed Bey, bir de toprak yapımızdan bahsedelim ki zaten organik gübrelerden bahsederken bir taraftan biz hep diyoruz ki aslında organik gübre bir taraftan toprağı ıslah ediyor. Çünkü gerçekten kimyasal gübre kullanımından dolayı şu an Türkiye'de toprak yapısında organik madde miktarı bir hayli azalmış durumda diye biliyorum ama naçizane sizden dinliyorum.
Şimdi evet doğru, e, kimyasal gübrelemeye nazaran topraklarımızda en büyük çinko noksanlığı görülmekte. Bu da tahıllarda, kardeşlemede verim kaybına önemli oranda neden olmakta. Biz ECOBOR olarak geliştirdiğimiz bir ECOBOR Plus ürünümüzü çiftçilerimizle tanıştırdık ve uzun yıllardır da geliştirmeye devam ediyoruz. E, bunun kullanımı oldukça hem ekonomik hem de çiftçimiz için e, uygun durumda, yani kullanım kolaylığı.
Hı hı.
Doğrudan toprağa uygulanabilen bir şey. Taban gübresini yarı yarıya kadar düşürüyor kullanım maliyetini ve üst gübre kullandırmıyor. Çıkışlar oldukça güzel, gelişim oldukça güzel, kök gelişimi oldukça güzel oluyor. Ve bu iki litre, yani dakara iki litre gibi bir miktar kullanıldığında çok etkili bir sonuç veriyor. Bunu da nasıl yapıyor? İçerisindeki güçlü e, kimyasallarla, güçlü organik yapıyla, daha doğrusu biz buna lauren sülfat diyoruz. E, bu tamamen toprakta geliştirilmiş bir element. Toprağın içerisine nüfus ettiğinde toprakta pH dengesini önemli oranda ayarlıyor. Çimin, yani tohumun çimlenmesini sağlıyor ve çıkışları çok kolay bir hale getiriyor. Böylece ECOBOR Plus az bir miktar kullanıldığında yani hem topraktaki daha önceki besin elementlerini çözdürüyor, bitkiye aldırılmasını sağlıyor. Hem de bitkinin ihtiyacı olan bütün besin elementlerini de bu şekilde karşılamış oluyor.
Yani doğru mu anlıyorum o zaman, az bir miktarla çok etki yaratıyorsun.
Etki sonuç yaratıyor, evet.
Ama bunun tam tersini düşünüyor çiftçi. Yani ne kadar fazla atarsam ki bu gübrede de böyle, ilaçta da böyle, o kadar sanki etki eder diye düşünüyorlar. O zaman bu yanlış bir algı mı?
Bu yanlış bir algı çünkü toprağın pH'i özelliklerine göre gübreleme değişir.
Hı hı.
pH'in yüksek olduğu yerlerde siz istediğiniz kadar verseniz de toprakta bağlanma konusu dediğimiz bir sorun var. E, gübre toprakta yeteri kadar olmuyor. Bir miktarı bağlanıyor. Bunun içine fosfor dahil, potasyum dahil ve mikro besin elementler dahil toprakta bağlanıyor. Bu toprağın pH özelliğiyle alakalı bir durum. Kireçli topraklarda bu durum aynı şekilde. İşte biz ECOBOR Plus olarak bu toprakların pH dengesini belirli bir orana indirdiğimiz zaman hem fosforun alımını kolaylaştırıyoruz, hem diğer mikro besin elementlerinin alımını kolaylaştırmış oluyoruz. Çiftçilerimiz aslında burada bir yanılgıya düşüyor. Yani biz az bir miktar kullanarak toprakta zaten var olan besin elementlerini çözdürdüğümüz için, onları da aldırdığımız için, yani ayrı, ayrıyeten çiftçinin de kendisi de işte taban gübrelemesini normalde yarı yarıya düşürüyoruz. Biz otuz kilogram kullanılan bir yerde beş kilogram gibi bir şey kullandırıyoruz. Onu da doğrudan aldırdığımız için bu gübre etkili bir sonuç veriyor.
Çok güzel. Hemen Berna Hanım'a da mikrofonu verelim bir taraftan. Şimdi gübre kullanımından bahsederken e, dedik ya hani az e, ürünle çok etki edebiliyoruz. Ama bir taraftan da iki bin yirmi dört senesinde özellikle gübre kullanımında e, çiftçinin kaçtığını görüyoruz. Yani aslında ya gübre atmadılar ya çok az attılar ya belki daha ekonomik yollara baktılar gibi bir netice de var elimizde. Veriler de öyle aslında. Peki bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Hiç gübre kullanmamak doğru mudur sizce?
Yani hiç gübre kullanmamak aslında toprağı fakirleştiren ve zamanla erozyona uğramasına sebep olan bir durum. Onun için tabii ki de gübre kullanımı gerekli. Çünkü her yıl mahsul alındıkça toprakta bulunan bitki besin elementleri de e, bu sebze meyveleri bünyesine geçiyor. Bu sebeple de toprak fakirleşmiş oluyor.
Bunun önüne geçmek için de tabii ki her yıl gübreleme yapmak çok önemli. Ee, onun için biz e, zaten az maliyetle olduğunu da çiftçilerimize belirtiyoruz. Bunun için aslında bütün çiftçilerimize ulaşmak en büyük amacımız. E, hepsiyle tek tek görüşüp yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle artan bu maliyetli dönemde biz yine de fiyatlarımızı artırmayarak aslında onlara destek olmayı her zaman sürdürüyoruz ve sürdürmeye de devam edeceğiz.
Yani ekonomik kısmını korumaya da devam ediyorsunuz.
Tabii.
Şartlar ne olursa olsun. Genel bir soru da sorayım o zaman. E, malum üretim sezonunu kapattık. Başka bir üretim sezonuna adım attık. Tabii hayırlara vesile olsun. Umarım güzel, bereketli bir sezon geçirir bütün üreticilerimiz ama geride bıraktığımız üretim sezonu için neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti?
Geride bıraktığımız üretim sezonuna baktığımızda tabii bazı mahsullere yani yeni yeni bulaşan bazı hastalıklar, zararlar olduğunu farkındayız. Bunları görüyoruz. Bunlar için önlemler almak için yeni ürünler çıkartmaya devam ediyoruz. Mesela bakırlı çıkarttığımız ürün de aslında en büyük amacı budur. Bu tarz hastalık zararlara karşı önlem olsun diye çıkarttığımız bir ürün. Onun için de geliştirmeye de tabii devam ediyoruz. Değişen iklim şartlarının da bunda büyük bir etkisi olduğunu düşünüyoruz. Geçtiğimiz yıllara, geçtiğimiz dönemlere göre tabii ki de üretimdeki düşüş, gübre kullanımındaki düşüşün de biz bunlara bağlı olduğunu düşünüyoruz. Bunun için yine az maliyetli ürünler çıkartmaya tabii ki devam edeceğiz. Takipte kalabilirler bizi.
Takipte kalsınlar Muhammed Bey. E, tabii ki Ar-Ge çalışmalarına ciddi e, önem veriyorsunuz. Bundan sonra ECOBOR neler yapacak? Hedefler neler?
ECOBOR her e, sene olduğu gibi bu senede, önümüzdeki senelerde de gelişmeye devam edecek. Laboratuvarda da, e, araştırma üniversitelerinde de gelişimini tamamlayacak. Çünkü biz bu senede yaptığımız araştırmalar neticesinde Ecobor'da fındıkta randıman şampiyonu olduk. Giresun'da özellikle elli iki elli üç randıman şampiyonu olduk. Çünkü biz fındıkta tozlaşma ve döllenme problemi olmadığı sürece iç doluluğu konusunda kendimizi ispat ettik. Bu aynı şekilde bizim için zeytinde de böyle. ECOBOR kendini geliştiriyor, güçlendirmeye devam ediyor. İçerisine çeşitli mineral yağlarla armutta, psile'de, özellikle e, armutun balını kurutmada, fındıkta da kokarca ile mücadelede önemli başarılar bu sene sağladı. Üreticilerimizden de aynı şekilde bu dönüşler bize geldi. Önümüzdeki senelerde de bu mineral yağların gübreyle bütünleştirilmesini sağlayacağız. Dolayısıyla e, yani ilaçlama maliyetlerini düşürüp tek ilaçlamada falan etkili bir mücadele sağlamayı düşünüyoruz. Özellikle kokarcayla. Yani gerçi bu kokarcayla başarımız on Ocak'ta e, silkmeye kalksanız belki iki üç tane gibi bir şey görüldü bu sene. Bunları daha da aza indirmeyi, yani tamamen ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Yani gübrede hem korumaya hem beslemeye yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Çiftçinin ekonomisini korumaya, tarımın sürekliliğini sağlamaya devam edeceğiz.
Şahane. Tabii bizler de merakla bekliyoruz. Özellikle de kahverengi kokarca ciddi zararlar verdi. Fındıkta sebzeye meyveye de sıçradı. Karadeniz bölgesinde evlere kadar girmiş durumda. Bu güzel sonuçları da duyurmuş olalım. Özellikle Karadeniz bölgesinde yaşayan üreticilerimiz varsa diye. Çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş toparlayacağız.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Bu sene de fuarda yerimizi aldık. Tüm e, üreticilerimizi ve çiftçilerimizi bekliyoruz. E, dört gün boyunca bu bölgedeyiz, buradayız. E, bütün üreticilerimizi bekliyoruz.
Hangi holdeyiz Berna Hanım, size soralım hemen, hatırlatalım. Hangi holdeyiz?
Ee, ana giriş, ana holdeyiz.
Ana giriş.
Ee, bütün çiftçilerimizi standımıza bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, Berna Hanım ve Muhammed Bey ile birlikteydik. ECOBOR'u konuştuk efendim. Zaten ECOBOR'a hakimsiniz diye tahmin ediyorum, izleyenler bilirler ama biraz daha bilgi almak isterseniz ve şayet Bursa'daysanız ya da Bursa yakınlarındaysanız fuardalar. E, gelin bir çaylarını kahvelerini için, daha yakından bilgilerini alın deriz. Bizler ne yapacağız peki? Bizler
Dünyanın tecrübesi sizinle çalışıyor. Massey Ferguson'la fuar özel yayını devam edecek.